Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Avustralya Zaman Gazetesi'nde yayınlanan bir makalemi paylaşmak istiyorum. Risale-i Nur serisinin ikincisi. Risale-i Nur nasıl okunmalı? Bu yazımda üstadımızın, Zübeyir ağabeyin, Sungur ağabeyin bakış tarzını, hocamızın Risale-i Nur nasıl okunmalı tavsiyelerini ve diğer nur talebelerinin genel kabullerini işledim. Buyurun, İnşallah beraber okuyalım. Barla bir küçük kariye, aziz misafiri sayesinde ismi bütün dünyaca duyulan minik bir belde. Devrin muktedirleri Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerini toprağın altına koyar gibi yeri, yurdu, yolu belli olmayan bu küçük mezraya sürgün ettiler. Emelleri ilim deryası olan Nur Üstadı yokluğa mahkum etmekti. Kimse duymasın, kimse bilmesin istiyorlardı. Kaderi planda ise Yokuşbaşı mescidinin önündeki çınar üzerinde duran eğreti köşkten aktar aleme ders vermek, ses işittirmek, İslam ve iman hakikatlerini en ücra köşelere kadar duyurmak vardı. Mübarek dershane, koca çınar, çam dağı, katran ağacı, cennet bahçesi, nurlar ve üstadın saltanat menzilleriydi. İlim, amel, evrad, ezkar, dua ve nurların çile içerisinde çile, hizmet içerisinde hizmet menzilleri. Üstad Hazretleri teneffüs için Çam Dağı'na çıkardı. Ara sıra talebeleriyle de gittiği olurdu. Yine teneffüs için çıktıkları günlerden biriydi. Şakirtleri etrafına toplanmış, ellerinde nurlu mesnevi Üstad'la beraber okuyorlardı. Okuyan talebe, bil ey gafil Said deyince, Üstad başını kaldırdı, kısık sesle, benim nefsimi niçin itham ediyorsun? Kendine oku, kendi nefsine oku keçeli deyiverdi. Evet, kendi nefsine oku. İşte okuma adına ilk ders. Herkes nurları, her dersi öncelikle kendi nefsine, kendisine okumalı. Nurlar köşede bucakta saklansın, raflarda yerini alsın diye yazılmadı. Onlar okunmak, anlaşılmak, yaşanmak için binbir zorlukla kaleme alındı. Kan ve gözyaşı mürekkeple karışarak yazıldı.
Ümid insanı Bediüzzaman ise bu zorluklar içerisinde kükrüyordu. Kardeşim, nurları bütün dünyaya okutturacağım. Ve biiznillah okutturdu da. O, Kur'an'dan süzülmüş bu güzide eserlerin değeri bilinerek okunmasını arzu ediyor. Ve yine bahis geldikçe nurların nasıl okunması gerektiğini nazarlara veriyordu. Muazzez Üstad'ın müteaddit yerlerde salık verdiği, dikkat çektiği hususlar şunlardır. Bütün külliyatı okumak, hem de defalarca. Her gün tefekkürle, aşkla, zevk-i ruhani ile okumak. Hiç okunmamış gibi zevk ve heyecanla okumak. Dikkatle, merakla okumak. Acele etmeden yavaş yavaş okumak. Sabır, sebat ve sadakatle okumak. Ve en önemlisi gazete gibi okumamak. Evet üstad, lütfen gazete gibi okumayınız diyordu. Üstadın okuma ve okutma tekniği. O namazlardan sonra bilhassa sabah namazı sonrası eserleri talebeleriyle beraber okur ya da okuturdu. Herkes oturur, okunan yerden devam ederek dönerli beraberce okurlardı. Bu tarz okuma, öğrencilerin kaldığı evlerde, ders yapılan her yerde yıllarca devam etti. Yine nurları yazarken ve tasih ederken ayrıntılı bir okuma yapılırdı. Bu manada çok net olan gerçek şudur. Belki de o dönem için nurları en çok okuyan şahsiyet Üstad Bediüzzaman Hazretleridir. Hepimizin bildiği gibi sadece İhlas Risalesini dahi bin defadan fazla okuduğunu söylemektedir. Yine Nur Üstad evvelden ezberlemiş olduğu seksen kadar eseri çınar üzerindeki ahşap köşkünde vızır vızır okur, ezberden tekrar edip onu her gece günlerce zikreder gibi ezberden tekrar ederdi. Talebelerinin de risaleleri bu şekilde evrat gibi okuyabileceğini ifade etmektedir. Yılmadan, bıkmadan dağda, kırda, bayırda, hasılı her yerde Üstad Hazretleri okur ve okuturdu. Nur talebelerinin ise okumayla ilgili tavsiyeleri şunlardır. Birçok Nur talebesinin anlatımına göre Zübeyir Gündüzalp ağabey nurların okunmasıyla ilgili şunları tavsiye ederdi.
Aklınızı çalıştırarak, kullanarak okuyunuz. Yüksek yerlerin hafıza üzerindeki tesiri büyüktür. Açık hava ve yüksek yerlerde okumaya çalışınız. Ezberlemek hafızanızı açar, ezberleyiniz. Yatarken imani bahisleri okuyunuz. Harfi harfine okuyarak kitabi olmaya gayret ediniz. Tenkit için okuyan istifade edemez. Başkası için okuyan istifade edemez. Hizmet için değil, nefsimizi ıslah için okumalıyız. Kendi nefsi için okuyan istifade eder. İstidatlarımızı inkişaf ettirmek için okumak lazım. Kardeşlerim, eserler yüz seksen değil, bin seksen defa okunsa sezadır, yine azdır. Bütün problemler okuyamamaktan ve okumamaktan çıkıyor. Okuyamamaktan korkmalıyız. Daima okumalıyız. Biliyorsunuz Zübeyir abi şunu da söylüyordu. Kardeşim okuyun, okuyun çünkü kabirde okuyamazsınız. Yine Zübeyir abiye göre hayattaki en mühim iki şey nurları okumak, uhuvvet ve ihlasla hizmet etmektir. Mustafa Sungur ağabeyin dikkat çektiği meseleler ise şöyle aktarılmaktadır. Kardeşim, Risale-i Nur'u bin kişi duyar, yüz kişi okur, on kişi anlar, bir kişi istikamette kalır. Ne olur çok okuyun. Evet, Sungur ağabeyin, Bayram ağabeyin ders halkalarına ara ara oturmak ben garibe de nasip olmuştur. Çok güzel ağabeylerdi, gerçekten harika şahsiyetlerdi. Evet, büyüğümüzün Risale-i Nur'un okunmasıyla alakalı üzerinde durduğu meseleler ise şunlardır. Şunları tavsiye eder. Büyüğümüzün anlattığı meselelerin neredeyse çoğunun fezlekesini nurlar oluşturmaktadır. Satır satır nokta nokta eserlere büyüğümüz hakimdir ve şunları tavsiye eder. Müzakere ederek okumalıyız. Hazırlanarak, karşılıklı, üzerinde itina ile durarak beraber okunmalı. Beraber okuduğumuz arkadaşlarımızın mütalaa ve fikirlerini almalıyız. Başkalarına değil, kendi nefsimize okumalıyız. Bilhassa gece teheccüden sonra ferden beş sahife dahi olsa muhakkak okunmalı.
Anlamak için dua ederek okumalıyız. Büyüğümüzün ders halkasında tefsir, hadis, fıkıh eserlerinin evvelinde daima nurlardan bir parça okunmakta ve okunmaya devam edilmektedir. Ferdi, şahsi okumalarımız nasıl olmalı? Herkes alışkanlık haline getirip muhakkak günlük birkaç sayfa nur okumalı. Az da olsa devam etmeli ki devam evladır. Yeni başlayanlar ilk okumalarını kelimeler üzerinde çok durmadan yapmalı, dile yatkınlık kazanmalı, okuma ve devir sayısı arttıkça kelimelere, dini terim ve terminolojiye daha hassas gözle bakmalı. Yavaş yavaş ihtisas, araştırma, derinleşme yoluna girmelidir. Bizler talebelik yıllarımızda yalnız olduğumuz zamanlarda sesli okumaya gayret ederdik. Ben şahsım adına bunun çok faydasını gördüğümü ifade edebilirim. Daha sonra ise kitaplar sıralı ya da konu konu okunabilir. Not almak, çizerek okumak, her okunanı dostlarla paylaşmak, eserlerin zihnimizde kalıcı olmasına vesile olacaktır. Birlikte müzakereli okumaya gelince, eserleri daha içselleştirip anlama ve kavramanın en güzel yolu budur. Geçmişten günümüze gelen bir örf şeklinde Risale-i Nurlar ders halkaları içerisinde okunmakta ve talebeler ağabeylerinin ilminden istifade etmekte, feyiz almaktadırlar. Bu derslerde ilim ve tecrübe sahiplerinin müzakere ve mütalaları doyumsuzdur. Evet, nurlar dikkatle, özellikle büyüklerden faydalanılarak okunmalıdır. Eserleri farklı ses ve farklı renklerle beraber okumanın çok büyük bir getirisi olacağını düşünüyor ve sadece Nur camiasından insanlarla değil, imkan olsa her camiadan değişik şahıslarla eserleri mütalaa etmek gerektiğine inanıyorum. Çok katılımlı, çok renkli mütalaa ortamı önümüze çok engin ufuklar açacaktır. Bir de ayrı bir bahis, nurları Hoca Efendi ile okumak. Acizane bu hususta bizleri ben hep şanslı görmüşümdür. Önümüzde Hoca Efendi gibi bir rehber varken onun anlayışı, kasetleri, vaazları, eserleri ile nurlara nazar etmek, eserleri çok daha iyi anlamayı, yaşamayı sağlayacaktır. Evet, bu hususta kendimizi talihli olarak görür, Hoca Efendi zaviyesinden nurlara bakarak çağın yarasına melhem olabileceğimizi düşünürüm.
Nurları kavramak için her şeyi değerlendirmek. Yine Risale-i Nurlar, Üstad Hazretlerinin hayatı, ilgili şahıslar, talebeler, muhaliflerin hatıraları, yazıp çizdikleri, yazım tarihleri, o tarihlerdeki olaylar ile kritize ederek okunmalı ve derununa nüfuz edilmelidir. Nurlara dair her eser, her araştırma, her vesile, her bilgi, her şahıs değerlendirilmelidir. Ayrıca bu daireye giren herkes asgari olarak kelam, akaid, tefsir ve diğer dini ilimler ile terminoloji hakkında bilgi sahibi olmaya çalışmalıdır. Şanslıyız. Günümüzde her nevi dijital imkanı her şey için kullanabiliyoruz. Unutmadan hatırlatmalıyım. Günümüzün teknolojik, dijital imkan ve ortamları bu mecradan kolayca erişebileceğimiz her şey eğer seçerek isabetli kullanabilirsek bizleri daha da zenginleştirecektir. Şimdilerde bütün külliyatı cebiniz ya da çantanızda taşıyıp satır satır, ayet ayet, kelime kelime ayrıntısına manasına kadar inceleyip irdeleyebiliyorsunuz. Ne büyük saadet. O da yetmedi, bir video açıp ilgili bahsi yetkin şahıslardan evde, yolda, arabada dinleyip izleyebiliyorsunuz. Aslında okumamak, dinlememek için hiçbir mazeretimiz kalmadı. Yeter ki isteyelim. Ve okuyan, okutanların üzerinde mutabık olduğu tarz. Evet arkadaşlar, nurlar dua ederek, doğru zamanda, sakin bir alanda, günlük, planlı, devamlı, sözlük ve lügat kullanarak, not alarak, sorarak, müzakere ve mütalaa ile ve sonrasında da anlatıp, yaşayarak, uygulayarak okunmalı. Evet, onlar nur hazinesidir. Elimizde çok kıymetli bir hazine var. Çok iyi değerlendirmeli, yararlanabileceğimiz her yönünden azami faydalanmalı, önümüze gelen her fırsatı nurları okuma, okutma, anlama, anlatma, yaşama adına kullanmalıyız. Unutmayınız, Risale-i Nurlar bir fidanlıktır. Bu harika bahçeye her giren kabiliyeti ölçüsünde istifade ve istifaza eder. Evet, beray malumat şunu da ekleyeyim. İnşallah nurların dili, yeni neslin dili anlama zorluğu ve sadeleştirme üzerine üçüncü bir yazı yazmaya çalışacağım. Okuyalım, okutalım, zenginleşecek. İnşallah Teala kazanacağız muhabbetlerimle.